Muhteşem mücadele ilk yarıda zorlandı Sofra Ketçap Egecan Et takımı, ancak ikinci yarıda tecrübe isimleriyle kazanmayı başardı. Önce Murat İce'ye dönüyorum. İce ikinci yarıda çok klas bir asistim var. Ee, kısa bir süre kaldın oyunda ama iki asist diyelim.
İki asist diyelim.
Güzel bir asistin bir tane. Neler düşünüyorsun galibiyetle ilgili?
Ee, galibiyetle ilgili önce evet finaldeyiz.
Artık finaldesiniz.
Ee, öncelikle e, rakip bul organizasyonunda elenen ve devam eden bütün takımlara başarılar diliyorum. Ee, elenen takımlara da inşallah seneye diyoruz yani. Ee, çok iyi bir organizasyon. Bunu her seferinde tekrarlamaya gerek yok. Ee, maçla ilgili e, takım arkadaşlarıma çok teşekkür ederim. İyi mücadele ediyorlar. Bugün gördüğünüz gibi e, giren çıkan bizde yedek as kavramı yok yani. E, biz bir ekibiz, biz bir aileyiz. Şampiyonluk olur olmaz hiç önemli değil. Ama burada bir şey gösteriyoruz. Burada isimler değil, takım önemli. Biz bir takımız, biz bir aileyiz. E, bugün Murat İce yedek kaldı. Yarın Gökhan Bazıyer yedek kalır. Yani yedeklik diye bir şey yok. Sadece e, o maça göre kim hazırsa onu oynatıyoruz.
Takım oyunu.
Takım oyunu. Biz çok memnunuz. E, rakibi de e, tebrik ederim. Ayağına sağlık. Çok iyi mücadele ettiler. Finale kaldık. Finalde de e, gelecek rakibimize şimdiden başarılar diliyoruz. Önemli olan centilmenlik, dostluk. E, Mehmet abi bugün burada gelemedi. E, ona da bu galibiyeti armağan ediyoruz. Herkese başarılar diliyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkürler İce.
Ayağına sağlık.
Ve kup kaptana döndük.
Ağzına sağlık.
Kaptan Umut. Çok enfes bir gol.
Bir tane de attırdım, onu da söyle.
Enfes bir gol. Maçın golü seçildi. Attığın gol. Neler düşünüyorsun galibiyetle ilgili?
Ya atan atmayan aynen çok önemli değil.
Artık final.
Finale kalmamız önemliydi. Bir kere daha Sofra Ketçap Egecan Et finalde. Allah'a şükürler olsun. Ee, İce'nin de dediği gibi çok geniş bir kadromuz var. Giren girmeyen herkes e, çıkan kadar, giren kadar etkili oynuyor. Ee, tabii bu da bizi e, bir takım halinde kuvvetli kılıyor. Ee, bütün arkadaşlarıma tek tek teşekkür ederim. Hepsinin ayağına sağlık. Oynayan, oynamayan herkesin ayağına sağlık. Oynamayan yok sanırım. Bir Günan girmedi e, sakatlığından dolayı. Ee, şimdi rakibimizi bekleyeceğiz. Çok kuvvetli bir takımı eledik. Bana göre e, önemsen, öne, önemsenmiyordu.
Balıkçı Mehmet Usta takımını yenen bir takım.
E, Altın Kupa'da favori gösterilen bir ekip değildi. E, favori olmaya da bilir ama tam, tam bir sistem takımı. Çok iyi arkada bekleyen, e, iyi savunma yapan bir ekip. Hepsinin, onların da ayaklarına sağlık. E, seneye umarım istedikleri yerde bitirirler.
Yoluna devam ediyor Sofra Ketçap Egecan Et takımı.
Evet, e, inşallah kupayı almak istiyoruz. Antalya'da olmak istiyoruz. Avrupa'ya gitmek istiyoruz. Şimdiden e, final final bakıyoruz. Şimdi kaldı üç tane finalimiz. dörttü, üçe düşürdük. Önümüze gelen her maç bizim için final. Bu parolayla bakıyoruz. İnşallah üçüncüyü de kalan üç taneden bir tanesini daha devirip ikiye düşüreceğiz ve final değerimizi alacağız. Büyük final oynamak istiyoruz.
Çok teşekkürler.
Herkese çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz. E, hakemlere, sizlere ayağınıza sağlık.
Teşekkürler. Bundan sonraki maçlarınızda başarılar diliyoruz. Sağ olun.